Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Bugün bir arkadaşımızla vs atıyoruz ama kafaya gitmiyor. Üstelik gittiği zaman da şey olmuyor ya. Ne diyorlar ona? Ölmüyor. Ya beni öldürsene sen. Gel gel beni öldürsene sen. Baştan yapalım. Dur ben pek anlayamadım. Öleyim bir. Bir dakika öleyim bir. Ben bir size göstereyim arkadaşlar. Şöyle Deagle'ı. Evet. Şimdi bir bakalım. Aha. Bakın. Ölmedi. Adam ölmedi. Adam ölmedi. Bak. Adam ölmedi ya. Sağ kafaya gitmedi arkadaşlar. Sadece ve sadece 20 canı gitti. Yani göğsüne isabet ettiğim an sadece o gitti. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Yorumlara belirtin. Ben bunun cidden hile olduğunu düşünüyorum. Canı gitmiyor ya resmen. O neydi? Sürekli garip sesler çıkıyor ya. Bir rahat dursa da. Bir dakika. Aha. İlk kez gitti kafaya ya. Neden gitmiyordu kafaya arkadaşlar? Ben onu merak ediyorum. Bir yorumlarda belirtir misiniz? Bu hile mi yoksa Wi-Fi'nden dolayı mı böyle? Bu arada bu arkadaşın haberi yok. Benim video çektiğimi. Ha bak bak hareketlere bak, hareketlere bak. Ha öyle mi? Gel gel. Bak. Garip garip sesler çıkıyor ya. Onu ben de yaparım. Al.
Biraz uzağa gideyim de. Yakın mesafede berbattım. Ha şöyle kafaya git ya. Ölmüyor nedense. Gerçekten ölmüyor. Ben bıktım ya bundan. Önceki ilk 4 eli arkadaşlar ben şüphelendim. İlk 4 el keşke daha önceden videoya başlatsaydım. Çok şüpheli oynuyor ya. Hop. Bak. Bak ölmedi işte. Bakın görüyor musunuz? Ölmedi. Ne bu, hile mi ne? Bak arkadan da oyun başlatan sesi çıkıyor ya. Ben bunu bildireceğim ben. Böyle olmaz. VS diye girdiğimiz odaya bak. VS'ye girdiğimiz odaya bak be. Kafaya gitti ölmedi. Bu nasıl saçmalık? Wi-Fi'm de gayet iyi. Wi-Fi'mde bir sorun yok. Tamam gitti bir. Gitti iki. Şu an ölmesi lazımdı. Şu an ölmesi lazımdı. Hala ve oyun tekrar şey oluyor ya. Bak. Abicim sen şaka mısın ya? Ölmüyor ya. Ya harbi hileye denk geldim ya. Adam ölmüyor resmen. Bir iki kere öldü de. Ne yapıyor bu belli değil. Bak Wi-Fi'me bir şey oluyor. Hacklendim mi? Ne oldu bana? Ya çok şüpheli ya bu durum. Üstelik ben bu davarını hiç şey yapmadım. Yok yok oğlum. Ben buna hile derim bu arada. Sizce neden ölmedi bu arkadaş? Çok garip bir olaya denk geldim. Hatta size şöyle de göstereyim ID'si falan.
Şöyle ID'sini söyleyeyim. 288 49 63 171 ID'si bu arkadaşlar. 64 seviye. Şöyle bir ustaya denk gelmiş. Ustaya da gelmiş. Bayağı bir oynamış gibi de. Hiç para yatırmamış gibi geliyor bana. Aynen. Bir siz bunu VS'ye davet edin arkadaşlar. Bir de siz de oynayın bu arkadaşlar. Ben pek anlayamadım. Bu nasıl böyle oynadı? Güzel. Tekrar. Kaç dakika oldu? 7 dakika ama videoyu da bitirmem lazım. Bir dakika, ben bir bölüm daha size yollayacağım arkadaşlar. Bir tekrar yok, edge kasak. Son bir defa yazalım. Son bir defa. Son bir defa. Hadi. Hadi. Arkadaşlar ben bir part 2 gelecek. Şimdiden size söyleyeyim, part 2 gelecek. Bu nasıl bir şeydi, ben çok şaşkınım yani, bir size söyleyeyim. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye. Desert ve MP1. Tamam ya, tamam, hallederiz. Part 2 gelecek arkadaşlar.